Geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Evet, bugün de yine güzel bir oyunumuzdayız arkadaşlar. Hemen geldik şu köpekçikten bir görev alalım arkadaşlar. Rakun yine görev başında. Abi e, kontrol paneline gitmemiz gerekiyor. Bakalım. Ha, evet, çok fazla hasar almış gezegen. Gidip hemen düzeltmem lazım burayı. Ama nasıl gideceğimi bilmiyorum. Bu ne? Şuradan şöyle. Allah cezanı vermesin. Izgara piliç oldum. Oğlum niye aşağı atladın? Saf dirik misin sen? Şöyle gel abi. Yukarı. Evet. Yürü. Abi böyle bir şey olamaz ya. Vallahi billahi. İn aşağı in. İn. Tamam geldik. Geldik. Allah'tan çok şükür geldik. Ne oluyor lan? Oğlum bunlar ne? Bak şimdi. Alın bakayım siz şunu. Hohoho. Oy oy ne oluyor lan? Oğlum bu ne? Abi dur. Dur dur dur. Hemen şey üçe basalım. Evet arkadaşlar bakın mevzuya bakın şimdi. Haydi bakayım koçum. Oğlum siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Ha? Bende kimin silahı var biliyor musunuz? Neydi o? Eldiven. Şipşak. Şeyin eldiveni. Ee, Thanos'un eldiveni vardı arkadaşlar. Ne oldu lan? Niye vuramadım ben bunu? Gitmiyor mu mermi? Patladı. Tamam güzel. Ne oldu? Evet. Aa, bunu da vuramadık ya. Tamam bunu da patlattım. Çok güzel. Evet. Harikayız. Şimdi mevzu ne burada? Oğlum ben bunu nereden bulacağım buna pil? Eyvah, ta karşıya gideceğim şimdi. Ya böyle bir şey olamaz ya. Neyse tamam hadi gidelim bakalım. Başımız gene belada arkadaşlar. Tamam mı? İnşallah piliç olmam. Evet piliç olmadan gidiyorum. Tamam. Tamam bunu da al. Evet. Hadi bakalım toplayalım abi. Tamam çalıştı. Çalıştı. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Evet. Çok patlayacak lan yoksa bu elimde. Patlama yoktu herhalde. Tamam. Koçum Ali Kemal be. Şimdi ne oldu? Oy! Bu ne oğlum? Mangala döndü buralar. Evet hızlıca geçelim. Ama yanarız. Nasıl olacak? Ha kenarından geçeceğim. Allah cezanı vermesin. Ta aşağı düştü ya. Tüh. Şöyle yapsam. Tamam. Güzel. Abo ortaya değersem yanarım. Tamam.
Tamam abi, güzel gidiyoruz. Aşağıda da bir şeyler var ama almayacağım. Gerek yok ya. Hiç gerek yok arkadaş. Riske girmeye gerek yok arkadaş. Çok zor durumdayım. Hadi bakayım. Evet. Piliç oluyorduk ha. Vallahi ızgara piliç oluyorduk. Oğlum böyle bir piston sistemi yok. Ay. Rakunuz makunuz ama bizim de bir canımız var. Evet. Çıkalım şöyle. Ah geldim canım. Evet. Şunu da alalım. Buradan nereye? Buradan yukarıya çıkılmıyor. Tamam. Aba bu ne? Şöyle yapsam. bir, iki. Ha vuramıyoruz. Çok güzel. Öf ya, ayıktırmayacaktım. Yanlış yaptım. Onu vuracak lan bu beni. Ne yapacağız? Eyvah eyvah eyvah, her yerdeler. Şöyle yapalım dur. Oğlum vuramıyor muyum bunu? Buradan da vurulmuyor. Tamam. Evet. Bu da gitti. Şu dibindeki kaldı. İşte budur koçum Ali Kemal. Hadi bakayım yallah. Hey şurası yanıyordu değil mi lan? Dur. Tamam ateşleme var. Aa, böyle bir ateşleme sistemi yok ya. Hadi koş koş koş. Buradan nereye? Nasıl çıkacağım? Yukarı nasıl çıkacağım? Bunun bir yolu olmalı abi. Aa ne oluyor lan? Tırmanacağız mı? Nasıl tırmanacağım? Abi böyle bir şey olabilir mi? Şimdi dur. Nasıl çıkacağız oğlum buradan? Aa yanlış gelmişim dur. Şuradan tırmanılabilir. Abi of, tırmanılmıyormuş. Tamam yanlış yaptık. Şimdi arkadaşlar burada bir yol gidiyor. Buradan nasıl gidebilirim diye bakıyorum şimdi. Oy tırmana tırmana bayağı bir yol kat edeceğiz. Tamam geri dön abi. Şuradaymış ya oğlum ya. Ben de diyorum nerede bu yol? Ateşlerse beni yap- yakar mı? Yakar.
What is wrong? Is your radar system malfunctioning?
Hadi koçum.
Did the incinerators get you?
Devam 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 devam.
Are you forgetting your friend Cosmo in his time of peril?
Devam. Hadi bakayım. Evet. Tamam. Neyse şunu almayacağım abi. Alıp ne yapacağım? Allah'ını seversen. Sağ sol. Nereden gideceğiz? Ben soldan gideceğim. Belki bir şey bulurum.
Evet, bir, bir halt bulamadık arkadaşlar. Demek ki neymiş? Soldan hiçbir zaman solu tercih etmiyoruz. Her zaman sağdan gidiyormuşuz. Belki cüzdan buluruz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Vallahi billahi. Evet, üst kata çıkmam lazım anladığım kadarıyla. Abi bir kat daha, tamam. Çıkmak çok zor ya. Haydi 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 haydi. Ah. Oh, çok şükür çıktık. Tamam. Harika. O ne lan? Git. Oğlum sen bir git ya. Allah Allah. Ee, buradan nereye? Gene geldiler baş belaları. Oğlum nereye gittin? Ha, gel. Neyse, ben seninle hiç uğraşamayacağım şu anda. Çok işim var. Bak. Bak bak bak. Evet, güle güle. Yallah. Şunları bir alalım hızlıca. Patlat. Patlat çatlat abi. Aa, şu yukarıda da şey var bak. Vurabiliyor muyum buradan? Buradan vurulmuyor. Tamam, geç abi burayı. Şu silahları temizlemenin bir yolu olmalı ya. Vurdun mu lan? Patladı galiba. Tamam, güzel abi. Ateş et sen bana. Et, geliyorum. Bekle bekle bekle. Rakunun gücünü göreceksin. Oğlum bu niye aşağı iniyor? Hadi yukarı gidelim. Rakun aşağı gidiyor. Aa. Çok geç kalacağız ya. Böyle bir şey olamaz arkadaş. Çabuk çabuk. Hay Allah'ım ya Rabbim. Kan gibi.
Surely you must be nearby already, heroes.
Ee, bu ne lan? Bu çarpmasın bize.
Not what is the holdup? Someone is pounding on my door in the most unfriendly manner.
Aha. Evet. Hadi. Mükemmel bir vuruştu. Oh be, çok zormuş arkadaşlar. Neyse, onu alamayacağım şu anda. Hiç uğraşamam. Bu ne yapıyor? Bu neyin nesi lan? Ha, bu dursun, tamam. Şunu bir patlat. Tamam, pili alıp götüreceğiz, anladım. Haydi bakalım. Evet. Evet.
Ee, şöyle bir iki dakika yere bırak şunu. Tamam. Ne olacak lan şimdi? Eyvah, ü, ü, tırsıyorum. Allah cezanı versin. Patlamasaydın ya be. Aha burada şey var. Oğlum ne yapıyor bunlar? Oy, reaktörü patlatacak bu canavarlar. Bunların işini bitirmem lazım. Beni görmesinler. Bak şimdi. Aha ayva yediler. Vallahi ayva yediler. Ho, çok iyi lan bu. Bu işi sevdim ben. Tam bana göre.
You never cease to amaze me, Guardian.
Oy. Aha Groot.
My protocol for indicating your path to Knowhere's control center is now clear.
Vay kardeşim benim Groot. Ekip. Evet şimdi sisteme girdik. Ne yapacağız burada? Oo hep beraber gelmişiz.
It's so good to be seeing you face to face, though I must admit, I do not appreciate the trouble you have brought to my doorstep.
Evet yüzle konuşalım isterim diyor. Bu robot köpek. Vay be Drax'a falan bakın arkadaşlar.
Speaking figuratively, my cowboy friend.
Evet Drax'la oynamamı istiyorsanız da lütfen yorumlara yazın. Drax'la da oynarım, tamam mı? Oyun çok güzel arkadaşlar.
Never get used to my direct signal astronaut dog.
Rakun'la beraber bu işi çözmüş bulunmaktayım. Çekil bakayım köpek.
Cosmonaut, actually.
Çekil. Çekil de Rakun yapsın.
And I shall never get used to having a walking rodent fiddling with the controls of my extrastellar space station.
Neyse. Galiba arkadaşlar bir şeyler yapıyoruz. Ne yaptık? Oyunu mu bitirdik ya iki bölümde?
Sorry about the drama, pup.
Tamam.
But I think you'll agree the cargo.
E mevzu nedir canım?
Yes, about that. It seems your actions are attracting the attention of another of your less palatable compatriots.
Yes bilmem ne. Cart curt. Evet bir izleyelim bakalım.
Cosmo, take me off hold before I...
Ha bu bizim kardeş.
Ah, Peter.
Neyse arkadaşlar.
You be
Bunu bir sonraki bölümde oynayacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Rocket for the win! Everyone else, losers! Are you up?